Herkese selam millet, ben yondaime gençler, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Bugün Beyond Yondaime'nin ikimizle ikinci bir maç, yani Yondaime'nin ötesinde efsane bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım güzel bir video olacak. Elektrik ve rünün tehlikesini sezebildiniz mi? Full zırh deşme tek atan bir Lee Sin görmeye hazır olun. O yüzden sizden tek ricam, izlenmelerimiz düşük, artması için videoya bir tane fucking beğeni, bir tane de fucking yorum atarsanız hype mype muhabbetine pek... Aa, tutun bunu, tutun. Thresh ne yapıyor? Thresh böyle Thresh asist bile alamadı. Hadi ben Lee Sin'in de alamadım. Hadi ben Lee Sin'in. Ha, orada da biri varmış daha bak. Tutun da keselim birini. Thresh var bizde.
Tüm gözler prensin üstünde olur. Ama tüm yük kralın omuzlarında.
Aha. Tut oğlum Thresh. İşte bu. Bekle bekle ödüm elektrik ver bize. Bir kill daha aldırdı beyler. Hadi oğlum onu da indirelim. Devam. Çok güzel. Bunu da bunu da bunu da bunu da. Adam ara gaz çekmeye başladı beyler. Adam ara gaz çekmeye başladı. Ah lan, bariyeri varmış. Elektrik verip bir patlatsaydım bunu da kestiydik beyler ya. iki sıfır oldu adamlar. Ben de iki bir oldum. Neyse, çok da bir önemli mi beyler? Bence çok da önemli değil. Jinx'in belini biz kırarız diye tahmin ediyorum. Jinx'in belini bence biz kırarız. Beyond Yondaime'in ikine yakışır bir başlangıç. iki kill'le başladık. Full zırh deşme Lee Sin oynayacağız beyler. Adam beni seçmiş filan ama ödetirim ödetir. Beni seçmesinin bedelini birazdan ödetirim. Dışarıda da şakır şakır yağmur yağıyor. İnşallah elektrik gitmez ya da bilgisayarımız gene yanmaz. Korkulu rüyam oldu artık. Bilgisayarın yanışları. Bu skinin de beyler bu rengini böyle pembe rengiyle. Hayda, yondaime pembe mi seviyor yoksa? <laughs> Boşu koyduk gene. Pembe rengini filan seviyorum. Bu arada Kindred'ın ormanına fucking bir giriş yapmayı planlıyorum. Kindred bir şey alabilmiş. Bir tane kill almış. Palaboklu bir kill. Topa da geçsem olur aslında. Cemilül Fesfat. E ile atlayabilirse adama keseriz. Daha garanti olur topa gidişimiz. Geldi mi bizim oğlak? Alacağım bu kill'i, hiç acımam. Hiç acımamışsın. Hiç acırsam eğer. Acırsam gelin yanıma. Beleş kill buldun, direkt şakkadana kalman lazım. Şuraya bir görüş atalım. Fucking ormana gelmemiş bu adam. Blue, benim Blue'yu çalıyor. Benim fucking Blue'yu çalıyor bu adam. Daha benim Blue'yu çalmış. Bota gank atmış. Kaç farm var? yirmi farm var. Biz de yirmi bir farma çıktık şimdi. Kim aldı kill'i? Komple burayı çalıp bir de topa gank bakmaya planlıyorum beyler. Ne dediniz o işe? Bak böyle topta deşsiz. Deşsiz hani deşi meşi boş ver. Topta bizde C C'li karakter varsa ben topta kill kasmayı çok seviyorum. Mesela Cemil, mesela Renektoy. Renek oyuncak. Bizim adamın yarı canını aldı lavuk.
Geliyorum sana yardıma bebeğim. Bebeğim dediğim anda gir buna. Gir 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 bizim oğlak. Nereye etti o herif? Oha kanka oraya kadar gidebildin mi? Şöyle yarı canlı bir alıvuralım. Ben base atacağım zaten. Bizim adam azıcık rahat dursun. Ben bir base at. Flash mı attı orada o? O kadar gitmeyedir canım ısım. Flash atmıştır değil mi? Yine kararmayla başlayalım beyler. Bakın ben size bir şey diyeceğim. Kararmayla başlayalım. İkinci item olarak şunu alasım var. Şunu bir alalım. Üçüncü item belki sarılı. Geliyorum yolda tutalım bunu bir öldürelim. Geliyorum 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 bizim olan geliyorum. Yakala da gırtlağına bir çökelim onun. Ne kimin ormanına giriyor? Hayırdır? Yani götünü çıkarırlar götünü. Yalnız gene de öldürecek biz adam. Gerçi e, Q'muzu kaçırdık da. Q'muzu kaçırmamızın bok yemesi oldu da o iş. Şimdi zırh deşme kasacağımız için çok damage yememiz normal. Şu adama Q, Q düz atsam ölecek. Şuradan belki Q tutturabilirim ayağına. Ha, şimdi şu an ölmez. Vazgeçelim o sevdadan. Şimdi bir bota yardım denemesi atabilirim bu arada. Flash tuttu birini. Bu kili salacağım. Bunu da salalım. Bunu da salalım. Bir şey olmaz. Q'yu kaçırdık oradan ama ufak tefek e problem diyoruz biz bunlara beyler.
There is a ufak technical problem.
Şura bir yardım etse bizim oğlak. Adam topta, şunu bir alalım gel. Leesin'in bile arkadaşı var. Nesin bizim oğlan? Altı oldum da bu arada Beyond Yondaime temalı bir combo patlatacağım sizin için şu an. Şunu alalım. Bu adamlar fucking double tap mı yapıyor yoksa beyler? Eee, Kindred deliye vurdu. Şimdi işin rengi değişti hocam.
Ee, şimdi işin rengi değişti hocam. Kusuruma bakmayın.
Kindred deliye vurmuş. Bizim adam da hiç acır mı keser. Bir de gank patlatsam adamı kesemeyiz gibi de gelmeyer değil. Aha. Mükemmel be. Mükemmel be. Bizim adam çok güzel E tutturdu ha. Bizim adam çok güzel gerçekten E tutturdu. Çok free bir kill aldık. Free. Şimdi Leesin. Aha. Gundi geldi Gundi. Gundi bana geldi. Şunu bir alıvıran. Bizim adam yardıma geliyor. Çıkmak zorunda kaldım. Can kalmadı beyler bana. Keserlerse asist gelir ama. Şu Adidas yampiri makarasını ben tam çözemedim. Bak terbiyesizlik yaparsa montağı yer baba. Terbiyesizlik yapan montağı yer. Japonların sevdiğim bir sözü vardır. Göze batan çivi çekici yer. Bu repliği bilenler de çok seri şukuladı. Bak herkes bilmez, bu repliği bilenler film izlemeyi bilen insanlardır. Çabuk yorumlarda hangi filmde olduğunu yazın. Göze batan çivi çekici yer. Bu replik hangi filmdeyse o adamlar fucking film izleme kültürü yerinde ve çocukluğunu yaşamış insanlardır.
Biliyor musun Şan, Japonların sevdiğim bir sözü vardır. Göze batan çivi çekici yer.
Blue nişler beni orada iffet yaptı, sıkıştırdı, omuz momuz attı. Sonra geri yürüdü filan. Trafikte zibidilere benziyor Blue. Çatladı çatladığım alık tam tokadı. Tokatla ağlatmalık. Bizim iteme kaç gold var? Bir altı yüz yedi yüz gold var. Ahri demin bir terbiye, terbiyesiz onda yeraltı yaptıydı. Ahri'ye bir insec minsec belki. Bu arada pink ward olsa ne oluyor bu ya? Ardından bir it geliyor endekinin.
Yüreğinin götürdüğü yere git.
Dayarım benim üstüme gelip otma. Bu arada fucking komboyu nasıl failledim beyler? Çarptırttırdık marptırdık toteme double atamadım, fark ettiniz bunu. Bu da eni ult atmasın diye komboyu spamlarken <coughs> fail oldum. Toteme double atamadım. Fareyi çok hızlı çektim totemin üstünden. <coughs> Az da grip olacak gibiyim. Bahaneyi gribe doğru bulalım bence. Şimdi demek ki failing oluşu beyler. Bu adam gene işler buralarda be. Aman koyduğum oyun öldük beyler bu sefer. Oğlum ne vurdum lan adama, bir tane daha vursam öleceğimiş. Hadi oğlum toplayın orayı. Toplayamadılar ya, my bad my bad beyler. Beyler item bitti, ben bu adamı tutup bak R Q Q düz atsam bu adam ölür. Hiç abartmam bak. Şu an şu halimle Kinder'da R Q Q atsam ölür. Q yok, Q Q gel. Aa öldü. Lan Q Q nereye gitti, adamın altından mı geçti? Q ne oldu? Bir canı kaldı lavuğun. Niye öyle olup atıyor? Anlamsız duygular. Rickard'da Assetay'da bak bunalımda diyorum ben o zaman. Hatalı ve kötü oynamamın bir sebebi bu. Şöyle bir kolay yapalım. Şöyle kaçayım şuradan. Flash milash atıyor bu amına kodum. Seni sikeceğim oğlum, bekle. Seni sikeceğim. Bekleme süresinde azalma botu alalım. Skill'lerimiz tez gelsin. Bekleme süresinde azalma botu aldım. Skill'ler tez gelsin. Tez keselim adam. Bak o adam benim tam nasıl sinirimi bozdu şu an. Yapılan terbiyesizliğin bedeli olarak benim bu adamı ibret alem için kesmem lazım. Montaklı kesiş. Montaklı kesiş yapmam lazım. Şöyle bir combo. Öl artık emme. Öl yani. <laughs> Zoe ne yazdı?
Çatır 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 çatır.
Lee beni sik- Bakın demek ki fucking failing üstüne Q Smite Chinese yapıştırdık.
Hocam ayıp oluyor ama ha.
Bu ince bir kombodur. Bakın normal Chinese'den zor bir kombodur. Q Smite Chinese. Şuraya gidelim, asistimizi alalım haraç olarak. Ya amına koydum ne uğraştırdın be. Hadi trash tutun. Tuttu lan adam.
Vallahi tuttu adam. Aha. Şuraya bir gir çık yapalım. La amına koyduğum adamlar ölmeyer, ben girerken ölüyorum. Böyle bir şey mi var canım? Tahsiller alacağım ya. Tahsiller şart oldu. Güzel oynadıydık, güzel oynadıydık. Neyse açılıyor eller beyler, biraz açılıyor. Keşke çıkmasaydım bu şeyin içinden. En son W'mu saklayıp da bizim adamların birine W atıp E atıp ondan sonra adamı kestirseydim kararıma da çalışacaktı. İşte eskiki gibi çok oyun oynamadığım için beynim sonradan algılar. Bunları o an algılarım normalde. Normalde sürekli oyun oynadığım zaman, beynim açık olduğu zaman bu yapacağım hamleyi o an algılayıp ölmezdim. Ama tabii öyle de olsak aman yani Kore'de oynar olurdu. Zırh deşme build'inin olmazsa olmazıdır. Bu adam tek yer benden bu arada. Tek yedi daha. Q, Q kombosuna ölüyor beyler adam. Tek Q kombosuna. Paket servis. Paket fucking servis. Ama bende ulti yokken pek işlev iş yapmayalım yani. Ulti de bekleme süresinde azalma da çıkabiliriz beyler. Ya bu amına koduğum bak s**eceğim. Ciddi s**eceğim bu çocuğu.
Amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Ne zaman skillim olmasa, ultim bir şeyim olmasa bir yerden s**kırığı gibi çıkıp gelip beni öldürüyor. Bir olur iki olur. Beş ölümün yani ikisini üçünü adamı öldüysem shutdown da var pezevengin. Denk getiriveren de görsün o. Bak Kindred map'te gözüküyorum bir bakımın. Ben böyle bir üçkağıtçı adam görmedim ben. Map'te gözüküyorum bir bakımın. Bir ultim varken bir çaldan çıksa da bir denk getirsem bunu. Hiç skill atmadan anca giden bir. Bir denk getirirsem. Denk getir vallahım. Denk getir Denk getir vallahım. Cenab-ı Allah'ım denk getir ben o bir ibneyi. Gençliğini bir alıvıran. Bir K P S S sizi gençlik alımı yapan lava. İçeri ulti multi atacak endeki indeed. Tamam çaldırmadım. Ya bu neymiş amına koyduğum? Şunu da s**king. Tamam. Double atacak bir nesne gelseydi kurtulurdum bu arada oradan. Güzel montakladık. A D C'leri yoksa kayıtlayabilirdi bizimkileri. Tahsiller oğlu bir bitirse şöyle üç canı beş canı kalanları halledeceğiz. Beyler de böyle bir item daha lazım. Skoru coşturmak için çok asistimiz var. dokuz asist yaptık. Tahsiller oğluna da bir yedi yüz gold civarı para akıtmamız lazım. Blue'yu alalım. Kindred'la hala şeyimizi, e, husumetimizi bitirmedik. Kindred'la husumetimizi bitirmemiz lazım. Ben bu arada Hydra almadım daha hiç farm yapmıyorum. Bunu fark ettiyseniz belirtin. Hydra bizim için farm kaynağı itemidir. üç Drake olduk ha. Drake'leri kaçırmaz. Ölmen dedik sıraca bizimkiler öldü ya. Ben şuraya pusuyorum, bunlar barona girecek beyler. Bunlar fucking barona girecekler. Ben şuraya pusa duruyorum.
Ama dingili indirdik. Köpeğini de öldürelim bunu. Baba yaşadığı için korku saldı ve baronu dingdirtti şu anda. Ah, o Q'yu tutturamadım. Benim ölmemem lazım. Bu yüzden dikkatli oynuyorum bu arada. Yetişmeye çalışıyorum da öldürdü bizim çocuğu ya. Ya. Ya ölme Erboyun adam daha şansa bak. Bu ne la, gülü bukeden bir şey geçti oğlum. Kindred'la hasımlığımız günden güne artıyor beyler. Gün geçtikçe hasımlığımız artıyor. Denk düşemiyoruz. Ultisiyle bizi gafil avlıyor ikidir ama şunu yaparsak ultisi bir şey yapamaz. Eğer ultiyi attıktan sonra dekmemi yerse ultisi hiçbir işe yaramaz. Gene flash attı, bir şeyler işledi. Yetişilmiyor abi adama ya. Saçma saçma işler vallahi bak. Flash mı attı o? Herhalde flash attı.
Siktim seni.
Tek atabilmemiz lazım. Tek atamazsak böyle ölüyoruz. Tek atabilmemiz lazım. Ki Allah'ım ya Rabbim oyun. Flash atacağı yere. <laughs> Amına koyduğum oyun C C yedi ay sürdü diye. Flash atacağı yere dedim de bir saat bekledi mi? Güzel. Ağzının shutdown'unu bana bir verin. Girebiliriz barona. Bir kişi oraya tutmaya geçsin de beraber girelim şuna. Beni tek atmasın. Tamam. Dekmeyi çaktım. yüz gold verdi lavuk. Ultinin bekleme süresine girmesine bile değmedi. Beyler bu eldeki bizim geri düşüş sebebimiz farm yapmamaktır. Sizi ayıktırayım yani. Sizi bir inceden ayıktırayım. Farm yapmamaktır ve Hydra olmadığında ben farm yapasım gelmiyor. Keşke Hydra alsaydım. Normalde yani şu dakikada bizim iki yüz otuz, en kötü ihtimalle iki yüz otuz farmımız olması lazımdı. Pırasayı yalattım lavuğa. Şöyle bir ulti dodge atalım oraya. Ne kadar illa öldük beyler ya. Gecenin götü olsaydı işte böyle ölüşler yapmazdık. Gecenin götünü patlattım. Bakın Kindred'ı Lee Sin'in kesmesinin en kolay yolu Kindred ulti attıktan sonradır. Çünkü dekmeyi çaktığında ultinin dışına çıkıyor lavuk. Ama Lee Sin tüm skill'lerini kullandı ve Kindred ulti açtıysa yüzde doksan ölüyorsun eğer tank katmadıysan. Geri toparlayabilir bir olayın yoksa.
Yani akıllı oynayan kazanır Kindred'a karşı. Bak ultinin dışına dekmeyle bir çıkarttım lavuğu. Ense köküne indim, çakı çakıvdım. Çakı çakıvdım. Yatırdım aşağı. Ama ben kombomu yaptıktan sonra da ulti açarsa kesecek hiçbir şeyimiz kalmaz bizim burst'ümüz ultiyle. Kindred'ı şurada yolda belde yakalayıp da bir öldürsek hele. Yolda belde yakalayıp da bir öldürsek Kindred itini. Ben şuraya pusam hatta. Bir geldi bir bacakların kırı vuran geliyor bak. Gel bir gel bir. Gel bir bacakların ikiye ayırı vuran gel. Nerede amına koyduğum? Smite'ımızı oradan geçerken atalım gene. Şunu alalım şunu. Mid'de durmanın pek bir makarası yok. Tek attım. Hiç acımaya gerek yok. Tek attım lava. Şimdi farm böğün gelir mi? Farm böğün gelir mi?
Evet, güzel bir soru ama cevabı pek de olmayan bir soru amına koyayım.
Güzel soru ve cevabı olmayan da bir soru. Beyler vallahi keyifli bir oyun oluyor. Ben tek atan Lee Sin'i çok seviyorum. Montak da var bu elde. Hırs var, özlem var, hasret var, nefret var, kin var. Her şey var yani, bizim beslenebileceğimiz <laughs> her şey var. Bu yüzden videoya bir tane like atarsanız dadından yenme evri. Yanına yanaşılmayılı vırı vırı vırı. Aha. Çat diye Q'yu çakıp tire şeyi oynar la bizim. Aferin la bülük. on altı saniye flash'ım geliyor oyun bitmezse. Oyun bitmezse flash'ım geliyor beyler. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Oyun bitti beyler. Flash'ı kullanamadık ama bence bu nickle ikinci oyuna yakışır bir video oldu. Beğenip abone olmayı unutmayalım.